Sevgili boğalar, hepinize merhaba. Haftalık rehberliğinize hoş geldiniz. Bu hafta gerçekten çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Sizi geçmişin o ağır gölgesinden alıp inanılmaz aydınlık bir atılım anına taşıyacak bir yolculuk bu. Hadi haftanın niyetini şu sihirli cümleyle belirleyelim. Unutmayın, evren şu anda mucizeleri hayatınıza çekmeniz için size harika bir enerji sunuyor. O yüzden dileklerinizin gerçekleşmesine izin verin, kendinizi akışa bırakın. Şimdi haftanız biraz tanıdık bir hisle başlıyor olabilir. Hani o geride bıraktıklarınıza, belki de kaybettiklerinize odaklandığınız bir hal. İşte kupa beşlisi tam olarak bu duygu durumunu anlatıyor aslında. Evet, biten şeyleri kabullenmek önemli, bunu anlıyorum ama bütün enerjimizi buna harcarsak hemen yanı başımızda duran o güzel potansiyeli görmemizi engeller. Yani en önemli nokta şu, duygularınıza tabii ki saygı duyun, onları yaşayın ama onlara takılıp kalmayın. Çünkü bu hafta ileriye doğru dev bir adım atma fırsatı gerçekten kapınızda sizi bekliyor.
Ve tam da siz böyle geçmişe dalmışken evren bir anda sahneye çıkıyor ve önünüze yepyeni bir yol ayrımı koyuyor.
İşte haftanızın temel gerilimi tam da burada yatıyor. Beklenmedik bir teklif kapınızı çalıyor ama siz buna ne kadar hazırsınız? Hatta belki de içinizden diyorsunuz ki hiç hazır değilim. İşte bu durum kupa dörtlüsü enerjisi dediğimiz şey. Önünüzde size uzatılan yepyeni bir kupa, yeni bir fırsat var ama siz geçmişin hayal kırıklığına o kadar odaklanmışsınız ki o yeni bardağı fark etmiyorsunuz bile. İşte bu, o içinizdeki çatışma anı. Yani aslında karşı karşıya olduğunuz yol ayrımı tam olarak bu. Bir yanda şüphelerinizin, korkularınızın fısıltısı, diğer yandaysa sizi ileriye çağıran o yepyeni potansiyelin güçlü sesi. Tam da bu kararsızlığın ortasında hani ne yapacağım şimdi derken sıkışıp kaldığınızı hissettiğiniz anda bir şeyler aniden değişiyor ve önünüzdeki yol inanılmaz bir netlikle aydınlanıyor.
İşte bu an haftanızın tam dönüm noktası. O kafanızdaki bütün sis perdesini bir anda yırtıp atan o ani aha anı.
Bu enerji, kılıç asının o keskin zihinsel netliğiyle adalet kartının ilahi dengesini bir araya getiriyor. Hani içinizden dersiniz ya, evet doğru yol bu. İşte o an. O mutlak, o inkar edilemez an. Bu güçlü birleşim sadece farklı düşündüğünüzü göstermiyor, hayır, aynı zamanda geçmişle bağları kesip ileriye gitmek için artık kesin ve çok güçlü bir karar verdiğinizi de gösteriyor.
Ve bu yepyeni netlikle birlikte artık durmuyorsunuz. Duramazsınız zaten. Aktif bir şekilde yepyeni bir maceraya adım atıyorsunuz.
İşte değnek kuşağının enerjisi tam olarak bu. O az önce verdiğiniz karardan güç alan, o ilk heyecan verici adımı atma cesareti.
Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu yepyeni başlangıçta kesinlikle yalnız değilsiniz. Sizi önemseyen, size destek olan insanlar tam da yanınızda.
Kupa üçlüsünün de bize gösterdiği gibi destek sisteminiz yani dostlarınız, aileniz bu yolculuğun en kilit parçası. Onlar siz bu değişimi kucaklarken sizi alkışlayan en büyük taraftarlarınız. Unutmayın.
Peki bu kadar dönüştürücü bir haftada size yardımcı olacak, enerjinizi dengeleyecek birkaç pratik araca ne dersiniz? Gelin onlara bir bakalım. Gelin bu olumlamayı kendinize sık sık tekrarlayın. Hayatınıza girmeye hazır o yepyeni potansiyele kalbinizi ve ruhunuzu sonuna kadar açın.
Bu haftaki ruh hayvanınız tavşan ve tavşanın size bir mesajı var. Kaba kuvveti bırak, zekanı ve yaratıcılığını kullan. Eğer bir yerde sıkışmış hissediyorsan çözümü bulmak için kalıpların dışına çıkma zamanı gelmiş demektir.
Ve haftanın kristali Prehnit. Bu hafta için gerçekten mükemmel bir rehber çünkü enerjisi tam da o tereddüt anından netliğe geçiş yolculuğunda size eşlik etmek için var.
Prehnit'in o sakinleştirici ve sezgileri güçlendiren enerjisiyle bağlantı kurmak için işte size 3 basit yol. İster üzerinizde taşıyın, ister meditasyon yaparken kullanın, yeter ki o güzel enerjinin sizi desteklemesine izin verin.
İşte bu haftanın size getirdiği en büyük hediye tam olarak bu. O aradığınız netlik geldi ve yolunuz açıldı. Geriye sadece tek bir güçlü soruyu cevaplamak kalıyor. Yeni bölümünüz başlıyor. Onu yazmaya hazır mısınız?